Burada salacağız. Buraya doğru göndereceğiz ya kardeşim.
Akşam namazından sonra balkonum var, oturma yerim oturam.
Kırmızı da değiştirelim mi? Farklı bir görüntü olmuş gibi olsun.
Ali müdürüm. Onu bu tarafa alsak ya, şu geniş alana alsak abi.
Ne?
Bir tane daha göstereceğim. Şunlar.
Bunlar kokarca.
Yumurtaları, evet. Var mıdır?
Çekiyorum. Tamam, uçtu.
Şekilde kondu.
Ya burada veriye girmiyor.
Ama dikkat etmek lazım.
Uçar. Dikkat ölmesin. Evet, aynen.
Evet.
Şu anda
Güzel.
Başladılar.
Değil mi?
Şu anda uçmaya başladı Sayın Valim.
Hala.
Pardon.
Bu şekilde.
Ha, evet. Uçalım bakalım. Olur hocam. Uçtu.
Şöyle şey yapalım.
Bu şekilde
Yani bunun bile kendisi bir mücadele demek. Yok, silkeliyorum ama.
Şöyle tıp yapsak
Şöyle ezerim diyor. Bir eylem planı yapıldı. Bu eylem planı ile birlikte üç tür mücadele dediğimiz bir biyolojik mücadele, kimyasal mücadele, mekan mücadelesi. Hepsi de üçü de aynı şekilde devam ediyor. Yani bizim eylem planımızda bu üçü var. Bunlardan şu anda biyolojik mücadeleyi yapıyoruz. Biyolojik mücadele aynı zamanda hem kesin bu türle mücadele etme hususundaki en etkili yol, en etkili yöntem. Şimdi bu mücadelede biz samuray arılarını bugün 2000 tane, toplamda da 20 bin adet şimdi salınım yapacağız. Keşap bölgemize salacağız. Bunlar bu samuray arıları, bunların işte kahverengi kokarca dediğimiz böcek türünün, istilacı böcek türünün özellikle yumurtalarına giriyor. Yumurtalarında kendi hem onların yumurtasını yok ediyor hem de aynı zamanda kendi türünü burada oluşturacak ve böylece samuray arısı yöntemiyle biz biyolojik mücadeleyi uzun vadede yapmış olacağız. Bu istilacı türe %70, %70 üzerinde sadece bu biyolojik mücadeleyle uzun vadede de tek çözüm ve etkili bir çözüm yöntemi. Bu böcek türü aynı zamanda kışı sevmiyor. Belli bir sıcaklığın altında özellikle ahırlara, kışlaklara gidiyor. Kışlaklarda süpürme ve imha etme vasıtasıyla bir tedbir geliştiriliyor. Bir de kimyasal mücadele dediğimiz özellikle Nisan ve Temmuz aylarında ilaçlama da yapacağız. Bu ilaçlama hususunda biz STK'larımızdan da yine destek aldık. Ayrıca biz İçişleri Bakanlığı olarak da bir derneğimiz vasıtasıyla İçişleri Bakanlığımızdan da bir fon oluşturduk. Bu fon desteğini de sağlıyoruz. Aynı zamanda tabii bütün bunların hepsini Tarım Bakanlığımızın Kontrolünde, koordinasyonunda onların eylem planlarına göre hareket ediyoruz.
Bu sene enstitülerimizin hedef koyduğu bir enstitülerimizin 150 bin civarında. Bunları 15'er 20, 15'er bin, 20'şer bin şu anda salımlarını yapıyoruz. Ancak şu anda altyapısını kurup üretime başlayanlar da var. Bu sene daha da bu rakamın yüksek olacağını ben umuyorum. Önümüzdeki yıllarda bu daha da katlanarak devam edecek.
Tamam ben.
Yumurtaları yumurtalarda mesela bıraktığı noktalarda da soya koyuyorsunuz zaten. Esas burada saksılarımız var mı? Geçen yok, şu an yazın burada sezon içinde soya koyuyoruz. Normal doğada yeşil olsun diye. Soyanın yapraklarının altına, üzerine de bırakabiliyor ama genelde altına bırakıyor. İki yaprağı çok olmuş olsa kafese değil daha ziyade yaprağı bırakıyor ama şimdi burada devamlı olarak saksı kurutmak tabii ayrı bir iş gücü gerektiriyor.